Oo Onur. Hayırdır baboş?
Oğlum senin kuaförün kim lan? Şu saçla utanmıyor musun gezmeye? Bu nasıl bir saç stili lan? Bu nasıl bir saç?
Bu ne? Beğenmedin mi?
Oğlum bunu kim beğeniyor? Sen bunu beğeniyor musun gerçekten?
Çok güzel. Harika.
Oğlum 15 gün tıraş etmediğimin hali gibisin ya. Bu ne kadar kötü bir saç ya.
Allah Allah.
Oğlum nasıl Allah Allah? Bunu kimse söylemedim sana. Eşin dostun yok mu? Arkadaşın yok mu? Şu saçının haline bak. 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 Görüyor musun? Niye bu müziği açtın şimdi? Tamam üzülme lan, saçın güzel tamam. Çok güzel.
Tamam. <laughs>
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 double.
Tamam.
Arkadaşlar biri Google'a intihar günah mı yazabilir mi? Allah Muhammed aşkına intihar günah mı? Yazabilir mi biri Google'a? Ya da delirdiğimi nasıl anlarım? Şizofren miyim değil miyim? Bunu biri yazabilir mi Google'a? Şizofren oldum mu? Olmadım mı? Biri bunu bana yazıp aşağı yazabilir mi? Şizofren oldum mu olmadım mı? Çok önemli bu benim için şu an. Gerçekten bu kadarı artık gerçekten fazla olmaya başladı. Kaldıramıyorum.
Şebap arkadaşlar. Bu ne lan? Ne yapıyorsun sen? Psikopat mısın? Ne misin lan sen? Psikopat mısın sen abi? Şife seminiye misin sen? Şife seminiye.
Öyle göte böyle yayın bundan sonra. Böyle tipe böyle yayın bundan sonra. Hadi bakalım kim kimi delirtirse.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Sen mi beni delirteceksin ben mi seni bakalım. Sen diyorsun ya saçın güzel diye al. Al. Delir ha. Hadi delir. Delir. Düşün niye yaptığımı düşün bunu. Yap yap düşün.
Allah'ım ne yapayım ne?
Sabaha kadar düşün. <laughs> Arkadaşlar iki katı ne olursunuz. Vallahi ağlayacağım. İki katı! Sana lazım olur elinde tut. İki katı! Abi 5000 tamamlamamız lazım. İki çirkin erkek var biliyorum. Çok zor ama tamamlamamız lazım abi. Buyurun. Buyurun.
Yunus! <laughs> Yunus abi teşekkür ederim. Şeref.
شباب ما تروح الجولة لا؟
Konuşma lan. Bir dakika.
Neyse.
Where are you from? Where are you from?
What is your name?
What is your name?
What's your name?
My name mi? What is my name?
Yes, your name.
Hey. Oğlum seni mahvederim ha.
Lan böyle böyle konuşma, yemin ediyorum seni. Bak yemin ediyorum ha.
Oğlum bak az önce bir oldu, iki oldu, üçüncüye yazık olur. Nasıl bana what is your name dersin lan?
Lan senin what's your name sen.
İsmet. İsmet benim ismim. İsmet, kız İsmet. Kız İsmet derler bana.
Kız İsmet mi? Allah'ım ya Resulallah.
Evet, kız İsmet. Bilmez misin?
Ne bileyim ben, sen kimsin abi ya sen?
Aa nasıl bilmiyorsun? Buranın en büyüklerinden dedi kız İsmet.
Sen mi?
Evet. Nasıl tanımazsın lan?
Tövbe Allah'ım ya Resulallah. Ya Resulallah sen kimsin ya?
Senin adın ne? Senin adın?
Meş'ar.
Taşak mı?
Taşa seni taş.
Hop dur anlamadım lan. Ne?
Senin bak ha.
Oğlum!
Oğlum sen bak onu bak yemin ediyorum.
Düzgün konuş. Meşak mı ne? Arkadaşlar 16'ya ne olmuş olabilir? Öldü mü 16? 16'nın ırzına mı geçiyorlar? 16'ya ne oldu? 16 acil, 16 acil. 16'yı kaçırıp dağ başına götürüp gelinlik giydirip 4 tane Şahin'le beraber arabayı dağ başına mı sürüyorlar? Yokuştan yukarı mı çıkarıyorlar arabayı? 16'ya ne oldu bu kadar? Neden 16 yazıyorsunuz devamlı aşağıya? Ne oldu 16'ya bu kadar? Ne olmuş olabilir? Neden acil bu kadar 16? Tamam bitiyor birazdan PK. 30 saniye kaldı ne olursunuz. Ben de istemiyorum bu çirkin adamla yayın yapmak.
Konuş konuş yine konuş. شباب ما تروح الجولة. الله اي الله seni.
Şebap şebap aşağı aşağı şöyle bir. Şebap şebap yallah şebap şebap şebap. Şebap yallah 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 şebap.
You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like.
ما في حدا. شباب ما تروح الجولة يا اخوان، ما تروح الجولة please. ما تروح. ما تروح.
Ne oldu lan taşak? Ne oldu?
Lan sen saat taşaksın.
Lan! Tut lan! Tut!
Kız bırak.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya? Şimdi ben açtım, sen gönderdin bana.
İyi tamam hadi. Çık git, yendim seni.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi öptüm canım. Hadi kendine iyi bak hayatım. Hadi görüşürüz. Lan pis pis hareketler yapma Allah'ın belası. Noktası. Nerenin sapıyorsunuz lan? Nasıl bir yer oldu lan bura? Lapeti tımarhanesi gibi oldu lan bura. Nasıl bir yer lan bura? Oğuzhan var ya kel kafalı yayın <laughs> şey yapan, video atan çocuk. Ah be oğlum ne yaptın be abi? Ah be ablam. Nasıl bir yer oldu bura be oğlum? Ne yaptın be abi? <laughs> Tamam 16'ya gidiyorum, tamam al. Of. Oğlum. Bu 16'daki karı. Tamam hatırladım. 16'daki karı beni almıyor ki yayına. Hatırladım. Gort abi hoş geldin abi. Bir uçak da bana atar mısın be abi? Benim yayınımdan çıktın, Adem Korkmaz attın. Kimsin abi? Hoş geldin abi. Sıralamada görüyorsun abi. 3. sıradayız. <laughs> Arkadaşlar 13 almıyor beni, almıyor. Almıyor 13 beni. O karıyı biliyorum. Dur saçımı düzelteyim, dur. Güneş gidiyor ya. Evet. Almıyor arkadaşlar 13 beni. Biliyorum o karıyı. Bomba gibi. O günden beri istek attım, mesaj attım, her şeyi yaptım. Almıyor. Neyi deneyeyim oğlum? Nasıl deneyeyim? Kapısını mı çalayım? Almıyor. Almıyor yani. Her türlü baskıyı uygulattım. Almıyor karı beni. Ne yapabilirim yani? Almıyor beni yayına. Aldırabiliyorsanız aldırın. Arkadaşlar ona söyleyin. Önce beni takibe alsın. Önce beni takibe alması lazım. Melek Azat'a selam söyleyin. Ona daha sıra gelmedi. <laughs> Arkadaşlar ona 16 kaç numaradaysa söyleyin, beni takibe alsın önce. Önce beni takibe alsın. Ondan sonra. Durun bir deneyeyim bir saniye. Tamam şimdi Yeliz'cim 16 numarayı almama yardımcı olur musun? Orada bir arkadaşımız vardı. Çok benimle yayın yapmak istiyormuş. Beni çok seven bir kardeşimiz. Alamıyorum bir türlü. 16 numarayı alır mısın? Çok seviyormuş beni.
Ay dur, bunlar yazı geliyor.
Hep benimle... Efendim?
Dur. Şu TikTok şeyleri geliyor, dur.
Ha, atıyor işte ah diye birisi. Ah bir tane daha attı.
Evet ya, bir git atma. Bir şey olacak.
Dur hızlıca gir. Şu an kaçtı o arkadaşımız? Arkadaşımızın doğum günüymüş bugün. Çok benimle yayın yapmak istiyor da. Çok böyle tertemiz bir dostumuz.
Ya giremiyorum.
14 mü şu an? 14 evet. Bak nasıl yakından takip ediyorlar. Çok düzgün bir yayıncı diye. Şimdi de 14'teymiş.
Ya giremiyorum ki.
Ya yeter be, atma lan! Atma!
Evet ya, bir dur.
Bas hemen, bas hemen. Aradaki boşlukta Yeliz, hızlı çok, hızlı çok. Allah'ım ya Rabbim, otomatiğe mi aldın ya? Otomatiğe mi aldın lan?
Ya Atma.
Karı 4 kere sıralama değer değiştirdi ya. Alacağız diye.
Ya hediye geliyor. Hediye istemiyorum.
Tamam arkadaşlar durun. Karıştırmayın tamam 15.
Ya atma be adam, ne param var mı?
15 sıra. Atsın ya atsın boş ver atsın. Atsın oğlum at, elini ayağını tövbe yarabbi ya Resulallah. Atsın. At at at. Kaç tane daha atacak? Ben sayalım beraber sayalım hep beraber. 23 bin kişi sayalım. Bakalım ne kadar daha atacak. Atsın. Say abi.
Giremiyorum ki.
Say. Slot kazancı. Teşekkür ederim. Sağ olun. At at. At.
Vallahi.
Görüyorsun değil mi Yeliz?
Bunlar ne yapıyor ya? Bunların gözü dönmüş ya. Kudurmuşlar.
Evet bunların gözü dönmüş. Kim bilir hangi karıya atıyor.
Vallahi.
Bilmiyorum.
Vallahi girmiyor.
Bounce up, bounce up, make it bounce up, make it bounce up, bounce up, make it bounce up, make it bounce up.
PK yok değil arkadaşlar. Yukarıdakinin bitmesini bekliyoruz.
Watch how she a go on, my girl, make you come yeah.
Evet. Nasıl atmıyor?
Bounce up, make it bounce up, make it bounce up, bounce up, make it bounce up, make it bounce up, bounce up, make it bounce up, make it bounce up.
Gitmiyor ya.
Slow wine, then she gone down pon the ground up.
Yeliz sen otur ben bir çay koyup geleyim. O hala atar.
Pon the rhythm, she a wine and a dance up.
Tamam.
Back it up, drop it pon the ground and make it jump up.
Merhaba.
Get wild, dash it out, your man, so she love go. The one that can't make it bounce up, where she a run go. I hope I get it, somebody please come get your wife. The girl a go on, but I mash it up, so me like it. The woman them will make it jump up, and them me like it. Two of them in front of me and one the right beside me. And bounce, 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 yeah. Bounce up, make it bounce up, make it bounce.
Evet atıyor. Heh. Durdu. Evet.
Bitti. Söyleyin kaçta?
Arkadaşlar kaçta? 15. Evet 15'te. Çok sevdiğimiz, çok düzgün, tertemiz bir arkadaşımız. Yeni girmiş platforma.
Ya Ken var. O mu?
Hayır bir dakika ben şimdi söyleyeyim sana. İsmi de... Hayır 16. 16 numara 13 yazıyor.
Kim bu ya?
Tertemiz bir arkadaşımız. Tertemiz.
Gitmiyor buna istek. Piş, piş.
Allah Allah. Niye gitmiyor lan? Niye gitmiyor arkadaşlar?
Niye başkasıyla mı yayında bu?
Bilmiyorum ki niye gitmiyor? Game Over abi hoş geldin. 13 yazan evet gördük.
Buldum 13'ü de. Gitmiyor. BRC teşekkür ederim.
Kahretsin ya. Başkasıyla mı yayında? PK'da mı?
Boşuna mı uğraştık? Kim o?
Çok düzgün bir arkadaşımız ya tertemiz. Buraya yeni başlamış. Ben de çok yayın yapmak istiyor. Onu alacaktık ya. Çok düzgün birisi.
Tamam. Neyse PK'ya ayırsın o zaman.
Çok seviyor beni. Benim hayranım. Ne?
PK'ya ayırsın gelsin.
Giremiyor işte. Girmeyi bilmiyor. Herkes bizim gibi tekte bulamıyor.
Tamam, ben ona şimdi öğreteceğim.
PK'daymış şu an. Tam başkasıyla PK'daymış Yeliz'cim.
Hmm.
Tam bir daha deneriz. Hadi öpüyorum seni. Oh ne görsem kar. Baksanıza şuna. Of.
Erol abi hoş geldiniz. Oo, Nurgül Yeşilçay mı lan bu? Aynı Nurgül Yeşilçay'a benziyorsunuz. Onun birazcık daha az yıpranmış hali.
Onur, <laughs> onun mu yıpranmış hali yoksa ben onun genç hali miyim?
Biraz genç halisiniz. Beni de Özcan Deniz'e çok benzetiyorlar. Nasıl?
Çok ben çok.
Çok benziyorum aynen. Özcan Deniz'e çok benziyorum. Böyle bakarsan terapist misiniz?
Evet Onur, terapistim.
Ne terapisti?
Bilinçaltı.
Bilinçaltıma inebilir misin yayında?
Yayında mı ineyim?
Ya şu an müsait değilim o yüzden yayında müsaitim. Slot kazancı sağ ol. Yayın dışında İstanbul'da mısınız?
İstanbul'dayım.
Yayında inemez misin?
Yayında inebilirim de çocukluğunu da inmem gerekiyor.
Tamam in. Çok inme ama. İn. Mesela benim psikolojik rahatsızlığım var mı?
Senin psikolojik rahatsızlığın olup olmadığını senin keşfetmen gerekiyor.
Ya ben nasıl keşfedeyim? Daha keşfetmediğim yer kalmadı benim artık. Hepsini keşfettim. Sen mesela bana bakıp anlayamıyor musun bir şey olup olmadığını? Kimsin abi hoş geldin.
Öyle
Mesela bana bakıp bu çocuk bipolar, efendime söyleyeyim bu çocukta kişilik bozukluğu var. Bu tarz şeyler söyleyemiyor musun?
söyleyemeyiz tabii ki.
Nasıl terapistsin sen ya? Ne terapistsin?
Terapist, terapist demek.
Benim senin karşına oturduğum zaman söylemen lazım her şeyi. Epilepsi mi var? Bipolar mı var? Anksiyete mi var? Ne var bu çocukta? Onun hepsini bilmen lazım.
Evet, bu çocukta anksiyeteyle panik atak var, doğru.
Evet. Ama salaklık var.
Var.
Evet hepsi var.
Kendin söyledin işte.
Hız görevi. Ama bunu senin söylemen lazım ya. O zaman bir anlamı kalmıyor.
Bunu benim seni dinlemeden söylemem mümkün mü? Bu profesyonelliğe yakışır mı peki?
Of. Arkadaşlar iki katı.
Of,
Bu nasıl terapist ya? <laughs> Böyle terapist mi o? Nurgül Yeşilçay gibi terapist. At gibi terapist lan. Arkadaşlar iki katı. Gördüğüm bütün güzel kızlardan hoşlanıyorum mesela. Ne olabilir bu?
gençsin, kanın hızlı akıyor olabilir.
Oğlum bu nasıl terapist lan? <laughs> Gaz verir gibi. <laughs> Cebime 1000 lira koy da pavyona yolla bari. <laughs> Öyle mi denir?
Yok, o kadar değil.
Mesela bütün bu platformda gördüğüm herkese yayın yapmak istiyorum mesela. Hepsiyle.
E yap, bunda ne var ki? Bu senin işin değil mi?
Ya öyle de işte. Ne bileyim bunda bir sorun yok mu? Gerçekten soruyorum.
Sen buranın neyiydin Onur? Sen buranın neyiydin?
Ben buranın baş şeyiyim, yayıncısı.
Ha, Seferiydin değil mi?
Ben buranın sefiriyim, evet.
<laughs> O yüzden herkesle yayın yaptığında herkes memnun olmuyor mu?
Bak şöyle söyleyeyim size Büşra Hanım. Açık konuşmayayım ama en az son 1,5, 2, 2,5 sene oldu TikTok'a gireli. En az 300-350 kez yayın yapmışımdır bak en az. 350 kişi bak diyorum, farklı insan 350 kişi.
Hı.
Her birine 2 PK atsam 700 kez PK atmış oluyorum. Bende toplam 5 litre PK var. Daha 32 yaşındayım. En az 3-4 litresi gitti PK'larımın. Daha 32 yaşındayım bak düşün. O yüzden sana soruyorum.
Hızlı yaşayıp kontrol yaşayabilirsen ne olacak?
Ne?
Biz seni genç kaybetmek istemiyoruz.
Ya? Ben de istemiyorum.
Ya
300 kişi, 350 kişi ne demek biliyor musun?
ne demek? Ne kaybettin bu arada?
Ya ne demek?
Ne kaybettin?
Ne?
Ne kaybetti diyorlar.
Ne mi kaybettim? Ne kaybettiğimi sana bir şarkıyla söyleyeceğim şu anda. Bekle. Ne kaybettiğimi. Arkadaşlar son PK'ya gidiyoruz. Tamam. Son 5 dakikaya giriyoruz. Terapist Büşra Hanım. Size ne kaybettiğimi açıyorum ve sizi öpüyorum. Bu şarkıyla uğurluyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Sabah olmadan gözlerin kaldı ellerimde, senin ellerin kaldı giden yıllar.
Artık Güllü ablayı da dinleyemiyorum. Bana biraz sonra küfür edecekmiş gibi geliyor. <laughs>
Senin.
Ya bu ne hal? Ne oldu? Ne oldu sana?
<laughs> Ne olmuş bana?
Bu ne hal? Memen nerede ya?
Ya, ne?
Ne oldu Kardelen, hasta mı oldun?
Yani evet biraz düştüm.
Tamam geçmiş olsun tamam. Hadi sonra konuşuruz, görüşürüz. Hadi öpüyorum. Lan cezası. Bu ne hal ya? Zaten yayından yayına görüyoruz. Zaten yayından yayına görüyoruz. Bu ne lan böyle? Lütfen ben seyircime her zaman saygılıyım ya. Ne olursunuz. Adam en önemli şeyini unutup yayın açmış ya. Işığı unutmam gibi bir şey benim. Tamam dur, Yeliz'e tekrardan istek atacağım. Yeliz'den onu bulacağım dur. Onu bulacağım Yeliz'den dur. Başka ben bulamıyorum arkadaşlar. Ben bulamıyorum. Ben bulamıyorum. Normalde ben tekte bulurum. Bulamıyorum ama buradan. Şimdi kime gireyim de hangi eşime dostuma gireyim? Dur Gizem Şahin'e gireyim.
Gizem.
Ne var? Aa, amcanın götü ıslanmış.
Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Böyle yayına mı girilir ya?
Bak dur şimdi göstereceğim, bekle.
Gizem. Bir şey rica edebilir miyim? Gizemciğim.
Vallahi ıslanmış.
Gizemciğim bakar mısın?
Baktım canım, dur. Ay. Heyecan yaptım sen bak deyince.
Senden rica etsem.
Dur dur. Heh.
17 numarada bir kardeşimiz var. Beni çok seviyor. İstek atamadım. Atar mısın istek?
O ne demek ya?
17 numarada beni çok seven bir kardeşimiz. Hayır o değil.
17 numara.
17 numaradaki arkadaşımızı yayına ekler misin?
Ama bir şey diyeceğim. Ben de Türkiye çıkmıyor ya, ben atamam. Doğru mu anladım? Amerika'dayım ya Onur.
Tamam. Öpüyorum seni. Hadi öptüm.
Sen bir dakika dur ya. Sen niye bana hiç PKMK atmıyorsun?
Hayır bir yardım isteği için girmiştim. O yüzden hamsterim ham hoş geldin abi. Valla seninle alakası yok. Öpüyorum. Hadi bay bay. Yok arkadaş giremeyeceğim. Nasip olmadığı zaman olmuyor. Alırsan. Nur.
Efendim.
Bir kardeşimiz var. Çok seviyormuş beni. Seni de çok seviyor. Onu yayına alır mısın?
Kim?
17 numarada.
Bakıyorum.
17 numara. Sakın 18 alma. <laughs>
<laughs> 17, 13 yazıyor mu?
13 evet o çok seviyormuş bir kardeşimiz. Benim hayranım.
Beni kandırıyorsun.
Beni çok seviyor. Vallahi o ya herkes 17 al 17 al yazıyor. Bak.
Geldim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam Nur sen çık. Sağ ol canım. Hadi öptüm.
Bu Allah belanızı vermesin ya.
Allah razı olsun senden.
Lan o gömlekli şey olan sensin lan, ben miyim?
Allah senden razı olsun. Allah senden razı. Sus. Allah'ın belası. Bu da kadın, bu da kadın işte. Oh, 13 hanım merhabalar.
Merhabalar.
13 benim uğurlu rakamım olmuştur hep biliyor musunuz?
Sayınız olmuştur. Benim de sayım.
Evet. Çok donuyorum ya bu arada. Arkadaşlar yayın çok donuyor. Evet.
Sadece teşekkür ederim.
Geldi. Arkadaşlar çok dondum. Hanımefendi isminiz nedir acaba?
İsmim Su.
Su.
Evet.
Latin müziklerini seviyorsunuz galiba. Latin müziği çalıyor arkada.
Hadise çalıyor. Hadise burada.
Hadise mi? Evet ben Latin dansları kursuna gittim bir sene karı düşürmek için. Hiçbir şey öğrenemeden döndüm. Çok güzel Cihangir'de. Buradan selam olsun. Bachata, salsa, Kutsal Hoca vardı.
Öyle mi?
Kutsal Hoca'ya selam olsun Latin dansları. Bir türlü sizle yayın yapamadık. Su Hanım.
Evet öyle oldu.
Neden? Siz benimle yayın yapmak istememişsiniz galiba. Doğru mu?
Yok hayır ben burada kimseye PK atmayı bilmiyorum. Yani biri bana PK atınca kabul ediyorum.
Şimdi Su Hanım müziği biraz kısar mısınız?
Ben
Konsantre olamıyorum sizin yayınınızı görmeye. Biraz müziği kısalım.
şimdi
Bir de saçımızı biraz arkaya atalım. Ban yersiniz yoksa. Yüzünüz gözükmüyor çünkü.
nasıl?
Nasıl yani?
Yüzünüzü tam görmem için.
Yüzüm gözüküyor.
Heh, şimdi gözüktü biraz. Evet. Şimdi Su Hanım hoş geldiniz platformumuza. Ben platformun en büyük şeyiyim, yayıncısıyım. Buranın baş şeyiyim. Yayıncısıyım. Beni tanıyor musunuz?
Evet biliyorum. <laughs>
Ha tamam, kendimi tanıtıyorum size çok efendi bir şekilde yani. Ve bütün beni seven insanlar sizi yayına almamı istedi. Sizi çok sevmişler.
Teşekkür ederim. Ben onları seviyorum o zaman.
Evet, İstanbul'da mısınız siz?
Evet İstanbul'dayım.
Sizinle şimdi video çekerek TikTok'a hoş geldiniz demek istiyorum ben. Müsaitseniz.
Nasıl yani? TikTok'a hoş geldin videosu ama ben TikTok'a...
Daha nasıl söyleyeyim açıklan. İşte yani beraber video çekip böyle herkesin gönlünü kazanalım istiyorum.
Tamam çekeriz çekeriz.
Gerçekten mi?
Evet neden olmasın?
Arkadaşlar hız görevi. Şimdi bakın bitti mi lan? Saat bitti. O anasını satayım ya.
Oha hediye verme puanı 9999 ne?
Evet ama bunu ben açabiliyorum. Bakın seyredin. Şimdi seyredin Su Hanım. Arkadaşlar iki katını açabilir miyiz acaba? Evet Su Hanım iki katını aç. Kimsin 0134. Çok teşekkür ederim abi. Slot kazançları Arif Bey. Çok teşekkür ederim. İki katını açtım şimdi başlatıyorum. Buyurun abi evet. Birisi Atabin yazıyor. Onu sessiz alır mısınız lütfen? Atabin nereden çıktı o? Atabin. Evet onu sessiz alalım. Buyurun evet buyurun. İki katı. Serkoz abi çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ozan abi hoş geldin. Sağ olun. Arif Bey teşekkür ederim.
Tamam teşekkür ederim.
Su Hanım açtım iki katını. Efendim?
Ben açamadım.
Evet. Burada bana karşı duyulan sağ olsunlar bir sevgi var.
Yok,
Oraya Atabin yazıyorlar mı?
yok yazmıyorlar.
Ha, buraya hep Atabin yazıyorlar da. Evet. Şu masa 3 boşaldı yazanı da sessiz alın arkadaşlar. Ne olursunuz. Lütfen. Evet lütfen. Su Hanım neler yapıyorsunuz? Yaşınız kaç?
22 yaşındayım. Siz kaç yaşındasınız?
Maşallah. 24 bende.
Aa öyle mi? Ben seni 25-26 zannettim.
Vallahi mı?
Evet sakallardan kaynaklı.
Sakalımı keseyim 12-13. Yemin ederim. Ben sakalım biraz şey. Sakalım çok fazla ondan.
Yok ya. Daha erkeksi duruyor o yüzden.
Sakalım ondan.
Pompacı teşekkür ederim.
Erkeksiyim evet. Efendim?
Daha erkeksi duruyor ya, o yüzden biraz daha olgun duruyor yani.
Evet, çok olgunum, milfim. Matureyim. Su Hanım, siz Avrupa yakasında mısınız?
Yok, ben Anadolu yakasındayım.
Anadolu yakası. Kadıköy, Bostancı, Caddebostan, Kartal, Cevizli, Maltepe, Tuzla.
<laughs> Aa, hepsini biliyorum.
Neresi?
Vay, Avrupa yakasında Anadolu yakasında hepsini gezmişsin herhalde. Evet.
Hayır estağfurullah, ben bir dönem orada akrabalarımı ziyarete gittiğim için biliyorum.
Anadolu yakasındayım. He, anladım. Kadıköy.
Ondan dolayı. Yoksa ne alakası var yani?
Kadıköy.
Arkadaşlar masa 13 hesap yazanı da şey istiyorlar. Okuyor musunuz Su Hanım?
Evet. Sen?
Hangi bölüm?
Ben psikoloji okuyordum da şu an bir ara verme durumundayım.
Çok güzel.
Sen?
Az önce bir terapist aldım. Zaten sen anlat ben öyle bilebilirim falan diyor. Hiç işe yaramıyor. Ben biyoloji, mikrobiyoloji okuyorum. Amerikan Üniversitesi'nde.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sanırım sen yaşın konusunda bir yanlış söylemişsin sanki.
Nasıl yani? Hayır.
Sanki bana 33 dediler ama.
Yok anasının arkadaşlar! 33 duruyor muyum hiç?
Değil mi?
Yalan konuşuyorlar şu an.
Anladım. Yalan, tamam.
Yalan konuşuyorlar. 33 yaşında değilim asla.
Peki tamam.
24-25 yaşındayım. Lütfen arkadaşlar.
Tamam.
Beni siz takip aldınız mı?
Yok, almadım. Alıyorum şimdi.
Şimdi beni takip almazsanız başkalarına girdikten sonra sizin yayınınıza girebilirim ancak. Az önceki gibi. Beni takibe alırsanız direkt size istek atabiliyorum.
Tamam, aldım takibi. Sen de beni takip et.
Ha, aldınız mı? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Evet, ben 12-1 arası bir saat yayın yapıyorum. Şimdilik yayınımı kapatıyorum. Size iyi yayınlar diliyorum. Siz kaçta kapatıyorsunuz? Ben izleyeyim sizi o yüzden.
Ya ben daha varım ya. Benden kapatmayı düşünmüyorum.
Var mısınız? Tamam. Çok güzel. O zaman harika. Size iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Karılar var be! Of. O neydi ya? Kim birinci oldu arkadaşlar? Göremedim. Kim birinci oldu? Ben ikinci oldum da. Atıp tutanlar sıralamaya girememiş yine ya. Neyse, haklarında konuştukça yayınları yükseliyor. Ondan sonra benim yayınıma laf ediyor geri zekalılar. Bari benim yayınıma laf ederken kendi yayınının yükselişinin farkına bak. Salak herif. Kusura bakmayın. Arkadaşlar birazcık da hava atayım kızlara. Niye ata bindiriyorsunuz? Biz bizeyken olur o. Lütfen. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Yarın gece 12'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. <laughs>